TEPAV Merkez Direktörü ve eski IMF ekonomisti Doktor Burcu Aydın Özüdoğru bizlerle birlikte. Burcu Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, şimdi Türkiye'nin cari açığı geçen yılın başlangıcına göre daralarak aslında yeni ekonomi politikaları ışığında ödemeler dengesinde iyileşmenin sürdüğüne işaret etti. Şimdi hemen biraz verilerden bahsedelim. Ocak'ta 2,56 milyar dolarlık aslında bir açığa tekamül ediyor. Bunun yanı sıra yıllıklandırılmış açıkta ise 37,5 milyar dolarlık bir seviye ki bu önceki veriye bakacak olursak yıllıklandırılmış da 45,4 milyar dolar seviyesindeydi. Dolayısıyla ne dersiniz, manşette başlayalım mı? Bu iyileşmenin alt kırılımlarını neler etkiledi?
Tabii. Aslında sizin demiş olduğunuz üzere Ocak 2024'te bir önceki yıl Ocak ayına göre yaklaşık 8 milyar dolarlık cari açıkta bir gerileme var, bir iyileşme var. Bunun alt kırılımına bakacak olursak aslında bunun temel tetikleyicisi altın ve enerji açığındaki gerilemenin olduğunu görüyoruz. Ki yaklaşık 6,5 milyar doları, yani 8 milyar dolarlık cari açıktaki iyileşmenin 6,5 milyar doları bir önceki yılın aynı ayına göre hem enerji hem de altın ithalatındaki girişlerin daha azalmasından kaynaklanıyor. Ki bu sene içerisinde özellikle 80 dolar civarında seyretmesi öngörülen Brent petrol fiyatlarının bu çerçevede girmesi özellikle yılın ilk yarısında, çünkü biliyorsunuz hatırlayacak olursanız geçen senenin ilk yarısında enerji fiyatlarının yüksek seyretmesi kaynaklı aslında cari açığı olumlu etkileyecek süreçlerden birisi. Altın tarafında ise iyileşme kısmen geliyor. Özellikle izleyen süreçlerde hükümet yöneticilerinin iletmiş olduğu üzere TL enstrümanları olan ilginin canlandırılması konusunda başarı kazanılırsa aslında net altın ithalatı konusunda da geri çekilmenin olacağını görebiliriz. Ama altın ve enerji dışındaki iyileşmeye bakacak olursak aslında buradaki iyileşmenin sınırlı olduğunu görüyoruz. İlk önce isterseniz mal ithalatı, net mal ithalatı tarafından bakalım. Net mal ithalatında aslında ekonomideki sürece göre ithalattaki iyileşmenin sınırlı olduğunu görüyoruz. Bu da aslında parasal genişleme sürecinin kademeli gitmesinden dolayı hem geçen senenin son çeyreğinde görmüş olduğumuz üzere tüketimin yavaşlamamış olmasından kaynaklanıyor.
Evet.
Ki 2024 yılının başında da işte otomotiv satışları gibi çeşitli indikatörlerle de gördüğümüz üzere aslında iç talebin yoğun, bunu da ithalatı destekleyen bir süreçte olduğunu görüyoruz.
Evet. Yani şunu şöyle söyleyebilir miyiz? Pozitif tarafa baktığımız zaman altın ve enerji fiyatlarındaki oradaki bir etkiyi görüyoruz. Ama ithalat kaleminin aslında ödemeler dengesinde öne çıktığını görürken özellikle tüketimin devam etmesiyle birlikte ödemeler dengesi üzerindeki baskısını halen daha hissediyoruz. Burada dönüp dolaşıyoruz bir para politikasının ya da talebin nasıl baskılanabileceği yönünde cari denge üzerinde pozitif etki yaratabilmesi için bir yol haritasının tekrardan oluşturulması gerektiğine mi dönüyoruz?
Tabii çok güzel ifade ettiniz. Aslında önümüzdeki sürece bakacak olursak da Türkiye'nin gerek maliye politikası gerekse deprem kaynaklı yeniden inşaat maliyetleri kaynaklı aslında 2024 yılında önemli ölçüde bir yavaşlama olacak ama beklentilere göre %3 civarında hala tüketim kaynaklı bir büyümenin de bunu destekleyeceğini bizler öngörüyoruz şu aşamada ileriye doğru baktığımızda. Bu da aslında cari açıktaki dengelenmenin, yani net mal ithalatı kaynaklı dengelenmenin 2024 yılında sınırlı bir iyileşmeye tekabül edeceğini bizlere gösteriyor. Esas iyileşmenin enerji fiyatları kaynaklı ve bekleyen süreçlerde altın ithalatı kaynaklı gelebileceğini söyleyebiliriz. Ama net ithalattaki, mal ithalatındaki iyileşmenin muhtemelen 2025 yılında eğer hem kamu maliyesindeki sıkılaşma politikaları uygulanırsa hem de para politikası etkileriyle beraber aslında net mal ithalatındaki iyileşmenin daha çok 2025 yılında karşılaşacağımızı söyleyebiliriz.
Şimdi burada para politikasına ilişkin, yani aslında tüketim tarafının, ithalat tarafının halen daha canlılığını korunması, büyüme kompozisyonunda da bunu gördük. Yani 2023 yılının tamamına baktığımız zaman oradaki ithalattaki canlılık devam ederken 2024 yılında atılan adımların etkisini bundan sonraki süreçte ne kadar hissedebiliriz ya da burada talep nasıl baskılanabilir? Belki de bunu biraz daha cevabını arayacağımız bir dönem olacak. Dolayısıyla nasıl bir talepte baskılanma hissederiz? Çünkü hizmetler tarafına bakıyoruz. Orada da halen daha katılım devam ettiğini görüyoruz. Dün perakende verisini aldık. Perakende verisinde de aslında burada bir canlılığa işaret ettiğini bize gösterdi. Halen daha orada da talep var. Talep nasıl baskılanacak?
Şimdi tabii aslında 2024 yılının ilk aylarındaki süreçlere bakacak olursak gelirler politikasıyla da biliyorsunuz şu aşamada işte asgari ücret veya çeşitli ücretlere, işte kamu personel ücretleri, maaşlarına yapılan artışlar aslında Merkez Bankası 2024 yılı enflasyon beklentisinin, enflasyon tahmin üzerindeki artışlarla yıla karşılamış olduk. Enflasyon tahminlerinin de yine Merkez Bankası'nın kendi koymuş olduğu hedeflerin oldukça üzerinde seyretmesinden kaynaklı aslında hala biz tüketim konusunda öne çekme davranışının oldukça kuvvetli gerçekleştiğini görüyoruz. Bu çerçevede TEPAV olarak biz para politikası değerlendirme notumuzda da mevcut politika faiz oranının mevduatları yeteri derece desteklemediğini ve mevduat getirilerinin hala negatif alanda olması kaynaklı da tüketimin öne çekilmesi, ithalatın önceliklendirilmesi, döviz varlıklarının hala büyük rağbet görmesi gibi aslında ekonomideki dengelenme sürecini desteklemeyen olumsuz süreçleri ittiğini biz söylemiştik. Bunun için atılacak temel adımlar içerisinde aslında para politikası kurulu tarafından politika faiz oranını mevduat tarafını yukarı çekecek şekilde yeniden düzenlenmesinin oldukça isabetli bir karar olacağını düşünüyoruz. Diğer tarafta tabii maliye politikası ve hükümetin alacağı yönetilen ve yönlendirilen fiyatlar, gelirler politikalarıyla beraber de tabii ki Merkez Bankası'nın hedefini destekleyecek şekilde bütünsel bir politika setinin uygulanması aslında şu aşamada özellikle beklentiler tarafında geriden gelen yüksek fiyatlama davranışlarıyla beraber bozulmayı düzeltmek için önemli adımlar olacaktır. Ve diğer tarafta tabii aslında tüm bu süreçler içerisinde hala önemli bir güven sorunu var. Bu güven sorunu da özellikle işte Merkez Bankası, TÜİK gibi kurumlardaki atamaların daha bağımsızlığını netleştirecek yasal düzenlemelerle beraber pekiştirilmesi de hem yurt dışından yurt içine gelecek portföyler hem de yurt içindeki mudilerin veya mevduat sahiplerinin pozisyonu konusunda da TL'yi destekleyecek adımlar atabilecektir. Bu çerçevede tabii biraz herkesin gözü 31 Mart seçimlerine dönmüş durumda. Mart'tan sonraki gelecek adımlarla beraber bu çerçevenin daha sıkı bir durumda gelmesi, sürdürülebilir ve uzun vadede de politika setinden sapmayacağını pekiştirecek yasal adımlarla beraber desteklemesi aslında bizim uzunca süredir beklediğimiz gerek fiyat tarafında gerekse makroekonomik istikrar konusundaki dengelenme konusunda destekleyici adımlar olabilecektir diyebilirim.
Peki şimdi burada yani dönüp dolaşıp aslında Mart sonrasına mı bakıyoruz? Mart sonrasındaki atılacak adımlarda, miktarsal sıkılaşma adımlarında bugün etkisini almış olduğumuz cari dengedeki yıllıklandırılmış iyileşme hikayesinin çok daha net bir resim olarak ortaya konabileceğini düşünüyor musunuz? Mesela enflasyona dair yıl sonu enflasyon beklentiniz nedir bu bağlamda? Talebin baskılanmasıyla birlikte baz etkisinin de iç içe girmesi dolayısıyla bize yıl sonundaki enflasyon beklentilerini belki de revize etmemizi gerektirecek. Dolayısıyla yıl sonuna dair bir enflasyon beklentisini alabilir miyim sizden?
Tabii aslında ilk önce ben bir Mart sonuna kadar yapılacak bir adım yok mu sorunuzdan başlamak istiyorum. Çünkü bu soru çok önemli. Bu soru konusundaki aslında adımı pekiştirecek temel konular içerisinde para politikası konusundaki bağımsızlığı tesis edecek üzere aslında Merkez Bankası tarafında faiz konusundaki adımın net belirleyici olması çok önem arz ediyor. Şu aşamada biliyorsunuz aslında Merkez Bankası faiz oranlarında zirveye gelindiği ve yeni bir artışın gelmeyeceği konusunda açıklamalar yaptı. Ancak gerek enflasyonist dinamikler gerek beklentiler Merkez Bankası'nın şu aşamada uyguladığı politika faiz oranının yeterli düzeyde olmadığını bize gösteriyor. Makro ihtiyari politikalarla beraber piyasayı kontrol etmeden ziyade aslında Merkez Bankası'nın Mart ayı içerisinde politika faiz oranı silahını kullanması bu politikaların sürdürülebilirliği ve özellikle 31 Mart sonrasında da aynı politika setinin devam edeceği konusunda piyasaya olan güveni pekiştirme konusunda en önemli alanlardan birisi olacaktır. Ama tabii Mart ayında PPK'nın faiz oranındaki süreci pas geçmesi de aslında piyasadaki şu aşamadaki güvensizliği biraz daha derinleştirecek olumsuz bir adım olabilecek diye söyleyebilirim.
Şimdi bu çerçevede yıl sonunda nerede olacağız bakış açısı Merkez Bankası'nın adım atmaması, kamu maliyesi konusunda özellikle harcamalar tarafındaki baskıları yapısal bir çerçevede düzenleyip düzenlememe konusundaki atılacak süreçlere bağlı olacaktır. Şu aşamada bizim TEPAV bünyesinde yapmış olduğumuz analizlerde biz para politikası konusunda sıkılaşmanın devam edeceği ve kamu maliyesi konusunda da ek genişleyici adımların gelmeyeceği ve bu çerçevede gerek uluslararası yatırımcıların gerekse yurt içindeki yatırımcıların Türk lirası varlıkları olan güveni tesis edileceği varsayımıyla beraber enflasyon yıl sonunda %40'ın biraz daha üzerinde bir noktada sona erebileceğini öngördük. Ama tabii buradaki varsayımlarımızı tekrar altını çizmem gerekiyor. Para politikasının daha da sıkılaşacağı, maliye politikasında ek genişlemelere yer verilmeyeceği ve TL varlıkları olan gerek yurt içinde gerek yurt dışında ilginin artacağı gibi aslında yüksek varsayımlar var.
Evet.
Eğer bu varsayımların olmaması halinde tabii yıl sonundaki enflasyon üzerindeki yukarı yönlü riskler çok daha fazla olacaktır.
Evet, şimdi bir tarafta da aslında şöyle de bir düşünce farklılığı ortaya çıkıyor. Yani siz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Mart'ı pas geçmesi piyasadaki güvensizliği derinleştirir diyorsunuz. Ama diğer tarafta da öyle bir düşünce var ki şu anda artık 500 baz puan arttırmasını gerektirecek ya da 250 baz puan arttırmasını gerektirecek bir durum, koşul yok. Burada parasal aktarım mekanizmasının iyileştirilmesine yönelik bir hamle atılması gerektiği konusunda bir düşünce daha da yaygın olmaya başladı. Buna katılır mısınız peki? Yani bir faiz arttırım değil ama burada parasal aktarım mekanizmasının işleyişinin daha da etkinliğini arttırmak için atılan adımlara yönelik düşünceler peki nasıl ortaya çıkıyor?
Şimdi öncelikle parasal aktarım mekanizmasının iyileşip iyileşmemesine bence şu aşamada bakmamız gerekiyor. Bir, mevduat faizleri doğru oranda mı? İki, Merkez Bankası piyasayı nasıl fonluyor ve fonladığı ana faiz oranları kendi politika faiz oranıyla paralel mi yoksa ondan daha düşük mü diye bakmamız gerekiyor. Şu aşamada bu verilere bakacak olursak mevduat faiz oranının şu aşamada beklenen ya da gerçekleşen enflasyon altında kaldığını ve aslında TL'de kalmanın, TL enstrümanlarda kalmanın reel olarak yani enflasyon karşısında kaybettirdiği bir süreçteyiz. Bu durumda mevduat faiz oranlarının TL varlıkları olan ilgisini yukarı çekecek şekilde artırılmasının isabetli olacağını düşünüyoruz. Diğer tarafta aslında bunun yapılmaması kaynaklı Türk lirası varlıkları ilginin gelmemesinden, kur üzerindeki baskının yoğun artmasından dolayı da aslında Merkez Bankası'nın rezervler üzerinde sıkıştığını ve rezervler üzerindeki baskıyı azaltmak için de işte gerek swaplar üzerindeki fonlamanın gerek NDF'lerle beraber satışların da aslında piyasadaki faiz oranlarını aşağı çeken ve mevduat faiz oranlarının doğru oranda şekillenmemesine yer veren bir sürece yol açtığını düşünüyoruz.
Diğer tarafta aslında alınan adımlarla beraber kredi tarafındaki artışın baskılanması da hali hazırda aslında mevduat ve kredi faizleri arasında çok ciddi bir açılma yol açtığını biz görüyoruz. Bu da aslında kısa vadede özellikle nakit açığı olan firmaların süreci yönetme konusundaki kabiliyetini de yüksek derecede baskıda inilecektir.
Evet.
Bu çerçevede daha isabetli olan politikanın ben mevduat tarafındaki faiz oranlarını artırılarak aslında mevduat ve kredi marjını da azaltılarak yürütülmesinin daha isabetli olacağını düşünüyorum.